iki bin yirmi üçte Türkiye yüzyılında çok büyük hedeflerimiz var. Türkiye ihracatla büyüyor, imalatla büyüyor.
Doğu Anadolu İhracatçılar Birliği'ne üye firmalar geçen yıl yüz doksan bir ülke özerk ve serbest bölgeye iki virgül beş milyar dolarlık ihracat gerçekleştirdi.
O tarafa gittim. Hangi organize
Türkiye ihracatta her geçen yıl rekor kırıyor.
Türkiye iki bin yirmi iki yılında çok başarılı bir ihracat gerçekleştirdi. iki yüz elli dört milyar dolarla Türkiye tarihinde rekor kırdı.
Bu rekora Doğu Anadolu İhracatçılar Birliği de büyük katkı sağladı. DAİB'e üye firmalar geçen yıl iki virgül beş milyar dolarlık ihracat gerçekleştirdi.
Biz de Doğu Anadolu olarak üzerimize düşen vazifeyi yaptık. Biz de geçen sene iki milyar dört yüz altmış milyar dolar ihracatla ihracatımızı kapattık. Türkiye ekonomisine doğudan güzel bir şey paylaştık.
Erzurum başta olmak üzere bölgedeki on yedi ilden yüz doksan bir özerk ve serbest bölge ile ülkeye ürün gönderildi.
Tamam, hadi görüşürüz. Hoşça kalın.
Yurt dışına iki bin yirmi birde bir milyar sekiz yüz altı milyon dolarlık sanayi ürünü satan DAİB üyesi firmalar iki bin yirmi ikinin aynı döneminde sanayide yüzde bir virgül yetmiş sekizlik artışla bir milyar sekiz yüz otuz sekiz milyon dolar, tarımda ise dört yüz üç milyon otuz yedi bin dolarlık dış satıma imza attı. Birliğin madencilik sektörü ihracatı ise geçen yıla göre yüzde elli dört virgül kırk altı artışla yüz kırk milyon sekiz yüz kırk beş bin dolardan iki yüz on yedi milyon beş yüz kırk dokuz bin dolara çıktı.
Geçen seneki ihracatımıza baktığımız zaman iki bin altı yüz ihracatımızla yapmıştık. Bu sene iki bin yedi yüz yetmiş beşe çıktık. Her türlü yükselişimiz devam ediyor. İnşallah doğudan güneş doğuyor artık.
Birlik en fazla ihracatı Irak'a gerçekleştirdi.
Komşu ülkelerimizde çok ciddi ihracatımız, ticaretlerimiz gelişmeye başladı. Özellikle İran, Irak, Azerbaycan, Gürcistan, Suriye ile ciddi ihracatlarımız oluşmaya başladı. Her sene biz de iki buçuk milyar dolardaki yine en büyük pastayı komşu ülkelerimiz aldı.
DAİB'in şimdiki hedefi ise ihracatı daha da artırarak Türkiye yüzyılına katkı sunmak.
Bundan sonra daha da yükselerek, e, Türkiye yüzyılına gerekli desteği vererek doğudan ihracatımızı gerçekleştireceğiz. O tarafa gittim. Hangi organize
Bölgede.